Arkadaşlar, herkese merhaba. Nasılsınız inşallah? Biz Iron S ekibi olarak yine yollara düştük. Nereye gideceğiz? Tam bilmiyorum açıkçası. Aa, çalışmadı. Çalıştı. Lan. Gidiyoruz. Hadi bismillah. Bugün hava inanılmaz güzel ama biraz rüzgarlı. O kadar olur. O kadar olur. Lan yandı hadi. Bu bizden değil. <laughs> Bu bizim köyden değil. Motor biraz ısınsın be. Her şey soğuk, lastik soğuk, motor soğuk. Ama hava nasıl? Hava mük. Yeni neslinde <laughs> yine.
Ne kadar komik.
Mük. Yeni yılda ilk defa, yani 2023 yılında yazlık eldivene geçtim. Öbürü çok kaba oluyor. Neden gelmiyorsunuz gençler? Neden geride kalıyorsunuz? Sola döneceğiz. Hadi. Come on.
Dönüyoruz, dönüyoruz, dönüyoruz. Yes. Sanırım Polatlı'ya gideceğiz. Polatlı'dan da Ayaş'a giden güzel bir yol varmış. Daha doğrusu orada karar vereceğiz. Beypazarı'na mı devam edeceğiz yoksa Ayaş'a mı gideceğiz? Bunu belirleyecek iki etmen var. Birincisi keyfimiz, ikincisi de kahyası. Le le ne sakine, niye gittin tütüne? Şimdi biraz sıkıcı yollar var böyle Polatlı'ya doğru. Böyle böyle geniş geniş yollar. Ben ara ara açıp kapatırım. Yolda bir ara kameram açılmadı. Şarjı bitti zannettim. Bataryayı söktüm. Tekrar taktım. Çalıştı. Saçma sapan durumlar. Güzel yollara girmiştik. O yüzden bir açayım dedim. Ki hala o yollardayız. Çukur var. Abi aşırı derecede böcek var. Hiçbiri de ıskalamıyor. Hepsi vizörüme yapıştı. Çocukların vizörlere bakıyorum, bir şey yok. Benim morg gibi. Sebebi ne ola ki acaba? Bilen biri varsa Allah rızası için söylesin, bir çözümü varsa. Hep böyle yola çıkınca yolu avlıyorum. Sürekli vizörü silmek gerekiyor. Yolda da ıslak mendille siliyoruz. Leke kalıyor, bir şey oluyor. Hoş değil yani. Bu ne lan? Bora Tarım. 80 tonluk.
Kamera açılmadı. İnterkomum da çalışmadı. Yani çalışıyordu. Arama falan geldi ama müziği başlatamadım ya. Telefonu da giderken sağ cepten çıkarmak olmuyor tabi. Tek olsan hemen sağa durur, açarsın ama bu sefer onlar da duruyor. Ne oldu diyorlar. Bu hangi kuş lan? Oğlum bu ara deli gibi Ed Stafford izliyorum. Böyle doğada 10 gün tek başına yaşıyor, bırakıyorlar böyle cıbıl cıbıl. Donunu bile çıkarıyor. Oğlum donun kalsın valla yani. Tamam inandık, doğadasın yani. Hiçbir alet edevatın yok. Şimdi buraları görünce de aklıma o geldi. Nasıl çarptı lan, ses geldi mi acaba? Bizlere bir böcek kamikaze yaptı. Vay! Akik çekil kardeşim. Arada güzel virajlar geliyor, piç etmeyelim. Çekil karşımdan. Adamlar ne sistem kurmuş ya. Sulama sistemi. Sulama sistemi. Neyse yapmayacağım bu salak espriyi. Buradan herhalde düz devam ediyoruz değil mi? Bunlar ne arıyor lan? Üçü de ayrı ayrı.
Biz de mi arasak acaba? Düz herhalde, bakayım. Evet. Düz geliyorlar. Oh, kovboy çekilin yoldan. Vahşi batıdan geliyorlar. Amerikanlar eskidi bunlar. Turkish kovboylar.
Değil mi? Bu bayağı serin.
Evet. Baki bizi yine çok saçma bir yere getirdi.
Evet. <laughs> Geri dağın öbür tarafından çıkıyormuşuz boşluğa. <laughs>
Peki bundan şeyin haberi var mı lan?
Hadi bunun için 40 lira verdim.
Berat'ın. Oğlum yukarıyı kendileri yapmış baksana. Tavana.
Tamam oğlum. Hayır.
Çökmesin diye de.
Yere de beton yapmışlar.
Kadir çökmesin diye de olabilir.
Restorasyon dediğin işte böyle olur. Alkış.
<laughs>
<laughs>
Şeye benzedi.
Bu ne?
Bu ne diyor?
Nereye geldin?
Bak içerisi mezarlık.
Doktor bu ne? Fatiha okunuyor mu?
40 lira daha vermen gerekiyor. <laughs> Yok lan şaka yapıyorum oğlum.
Verelim girelim amına koyayım.
<laughs>
Arkadaşlar ben hani <laughs> gezimizin başlangıcı diye düşündüm de bu kadarmış burası. Bak şu önünde biri durunca göremiyorsun. Bir çık kız.
Ama bak kaç yıllık ağaçlarla şey yapmış oğlum adam.
Oğlum bak 5 yıllık beton var burada.
Tamam da.
Bu da 33 yıllık kel kafa. Çekil.
İyi değil mi?
Harika ya.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bence buraya giriliyor.
Müze kartımız olmasaydı para vermiş olsaydık seni döverdim.
Kadir 40 lira daha. <laughs> Oğlum bir de tünelin sonu da gözüküyor şimdi bak. Hani ilk girerken böyle hiçbir şey bilmiyor gibiydin.
Yani.
Hani bir beklentim vardı da çıkarken bu ne amına koyayım şimdi ya.
Bak göstereceğim. Bir de diyor ki dağa gireceğiz diyor.
Ama ben şok olacaksın demiştim ben.
Kanka dağ bize girdi gibi bir his var içimde.
Kanka inanılmaz çok o. Yani biz buna 160 lira mı verecektik?
Bir ben mi para verdim lan?
Yo, ben para olmasa girmezdim ki buraya zaten.
<laughs> Ya şerefsiz.
Daha önce girdim amına koyayım.
Kadir için paralıydı bu.
Aynen.
Oğlum bir ben mi verdim lan para?
Evet.
Ha?
Kadir talihsiz bir anı senin için.
Oğlum bu Baki her yere bedava girdiği için bizi salak salak yerlere sokuyor.
Ve benim kültür turizm aşkı depreşti amına koyayım. Ne demek? Dur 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 dur.
Bak bu kadarmış o.
Işık kulaklığı biraz.
Bu ya. Bir daha dur lan şunların hepsini okuyalım ya, para verdik.
Sen verdin.
Çalışmış Japon turisti yazıyor ya.
Bitti. Bu. Bitti bu kadar gezimiz.
Sen verdin lan.
Mehmet Sayar, karı yesen. Yüce adalet senin cezanı verecek.
Yunan taşının amforaları. Yunan mı? Tam motorluk bir gümüş be. İyi ki çıkmışız valla. Karşıdaki abiye bir selam çakalım. Vın vın. Geç vaki geç. Böyle azıcık şöyle burada bassam mı acaba? Çok güzel yollar ya. O tır sarstı bizi ya. Bugün iki diş benzinim kalmış. Ne kadar gider ki? Buralarda benzinlik olacağını hiç düşünmüyorum. Şimdi biz Ayaş'tayız. Karnımızı doyurduk. Aslanın da karnını doyuruyoruz. Memlekete dönüyoruz. Buradan mı çıkalım?
Mikropları at. Oo, aslında yokuş yukarı çıkarken daha iyi olur bunlar. İleride jandarma oluyordu bir yerde. Jandarma mı? Yok. İşe baş. Biraz rölantiye alalım, bizimkiler gelsin. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve beğendiyseniz videoya like atmayı lütfen unutmayalım. Ey vlog izleyenler.
Evet, welcome to Ankara. Yani Ankara. Biz bir kayfe içeceğiz de şimdi, sonra da dağılacağız. Her insan evladının yaptığı gibi. Ama henüz nerede içeceğimizi hiç kimse bilmiyor. Mal gibi herkes birbirine bakıyor. Kimse kimsenin önerisini kabul etmiyor. Ama kimse de çözüm sunmuyor. Burada kaldık ya la. Ulan bakik. Bu Merso sola sinyal veriyor, ondan bir kaçalım abi. Şöyle de bir kaçalım. Hah. Kaçtık. Abi stüdyoya doğru gidiyoruz ama hadi hayırlısı. Bizimkiler nerede kaldı lan? Acaba arabanın arkasındalar mı? Bakıyoruz. Hayır, yoklar. Allah Allah. Lan. Vallahi göremedim. Gelirler herhalde. Salla yer yerinden oynasın salla. Şöyle vites düşürelim. Biraz ses duyalım. Yes. Oğlum çocuklar yok ki. Biz basıp gidiyoruz ama nereye gidiyoruz? Hayabusa geçti yolun karşısından. Bundan sonraki hedefim Hayabusa 2025 diye koydum bir hedef ama tabii ki oturup herhangi bir sözleşmeye imza atmadık. Her şey olabilir.
Değişebilir, değişmeyebilir. Neyse ya, daha da video uzun olmasın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.